Aşıkların Baharı, El-Burhanü'l-Müeyyed, Seyyid Ahmed Er Rufai, Kuddise Sirruh. Ameller ve Niyetler. Efendiler, Allah Teala'ya kalplerinizle yönelin. Nitekim O size şah damarınızdan daha yakındır ve her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Din nasihattir. La ilahe illallah dediğinizde bunu Allah Teala'yı başka varlıklara dayandırmak, keyfiyet ve teşbih, alt ve üst, yakınlık ve uzaklık gibi düşüncelerden beri tutarak samimi bir şekilde söyleyiniz. Amellerinizin neticesini halis bir niyetle yerine getiriniz. Nitekim mahlukatın efendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Ameller ancak niyetlere göre değer bulur ve herkese ancak niyet ettiği şey vardır. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Kimin de hicreti elde edeceği bir dünyalık yahut nikahlanacağı bir kadın için ise onun hicreti de hicret ettiği şeyedir. Hakkın rızasını aramak. Amellerinizi İslam'ın inşa edildiği beş esas üzerinde sağlamlaştırın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur: İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Beytullah'ı hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Bidatlerden sakının. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, her kim bizim şu işimizde, dinimizde ondan olmayan bir şey çıkarırsa o reddedilmiştir buyurarak bu hususa dikkat çekmiştir. Allah Teala ile olan muamelenizde takva ile, insanlar ile olan muamelenizde dürüstlük ve güzel ahlakla, nefisleriniz ile olan muamelenizde muhalefetle hareket ederek şeriat çizgisinden ayrılmayın. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti celileleri buyurmuştur. Anlaşma yaptığınız zaman Allah'a verdiğiniz sözü yerine getirin. Kur'an Nahl Suresi doksan bir. Peygamber size ne vermişse onu alın ve size neyi yasaklamışsa ondan da kaçının. Kur'an Haşr Suresi yedi. Allah Teala'ya ve insanlara karşı takvalı olduğunuzu iddia etmekten sakının. Çünkü böyle iddiada bulunmak Allah'a ve kullarına karşı yalancılıktır.
Allah'a karşı yapılan bütün ibadetlerin özü kulluk makamını bilmektir. Din, emirlerle amel etmek, yasaklardan sakınmak, bu iki halde de Allah Teala'ya boyun eğmek ve tevazuda bulunmaktır. Emirleri yerine getirmek, Allah Teala'ya yakınlığı, yasaklardan sakınmak ise ondan korkmayı sağlar. Amel etmeden Allah Teala ile unsiyet bulmayı dilemek imkansızdır. Hem de ne imkansız. Günah işlemekte cüretkar olup Allah'tan korkmayı iddia etmek rezilliktir. Allah'ın rızasını onun Resulüne uymakta arayın. Nefse ve onun arzularına uyarak Allah Teala'nın yolunda yürümekten sakının. Nefsine uyarak Allah Teala'nın yolunda yürümeyi ümit eden kimse henüz ilk adımında yolunu kaybedeceğini bilmelidir.